Merhaba, bugün sizlerle birlikte tabii ki de, tabii ki de ne yapıyoruz? Roblox oynuyoruz ve arkadaşlarım tarafından dışlandım, bunu söyleyebilirim. Zaten hep benimle <laughs> oyun oynamak istemiyorlar. Ama siz benim yanımda varsınız ki ben her zaman mutlu oluyorum. Gözyaşlarımı da fark edebilirsiniz, evet. Neyse, şimdi bunu konuşmamıza gerekmiyor. Arkadaşlarımla da ilgili bir şey söylemeyeceğim. İyi insanlar ama biraz da benimle oynamak istemiyorum. Neden olduğunu bilmiyorum ama ekipte en kötü benim. Ama şimdi bunu konuşmayacağız. Tabii ki de bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de Floor is Lava oynuyoruz. Lavdan kaç, yani Türkçesi bu. Floor is Lava, yani yüksek bir yere çıkacağız ve orada hayatta kalmaya çalışacağız. Bu çok old bir oyun arkadaşlar. Bakın böyle atıyoruz. Viu, viu, viu. Bye bye. Kardeş, hamburger yemek ister mi? Bakayım. Hiç güzel değil. Git başımdan. Tamam. Burada en sevdiğimiz Doritos var. İçine bak böyle yesim geldi ya. Yedim. Ama ağzıma tadın gelmedi. Neyse, şimdi sakanın zamanı değil. Lavdan kaçacağız, lavdan. Bu arada Hero, Pap, I S O bir altta da ismimi yazıyorum. Roblox'ta arkadaşlık atabilirsiniz. Allah. Koşun. Saldır saldır saldır. Ben Pro is Lava'da çok pro olduğum için lavdan şey yapacağımı düşünüyorum. Evet, yükseğe çıktık. Oha, şans bloğu. Şans bloğu, gitme. Robux'luymuş ya. Ben tam bir şapşalım. Koşun. Koşun. Lav geliyor. Yanlışlıkla şapşallık yapıp aşağıya attım. Ben ne şapşalmışım böyle ya. Hop. Ne oluyor? Bunlar ne böyle dans topları? Ne? Allah Allah abi abi özür dilerim abi dur. Bu ne? Hadi bakalım. Anam, altımız gidiyor. Tuna ölmeden önce son dualarını et. Aa, kazandık. Bu kolaydı. Bunu yendik. Evet, güzel. Bakın bu adama şimdi yanacağım böyle. Yandıracağım adamı. Aa, götüm yanıyor. Oğlum. Adam V I P misin diyor ya. Ben ne ara V I P oldum, ben V I P değilim. Vallahi ben V I P almadım. Vallahi. Ben V I P almadım. <laughs> Gerçekten V I P almadım ben. Bu olamaz yani.
Nereye çıkabiliriz? Mesela buraya çıkabiliriz. En dayanıklı ve yüksek yerlere e, se, e, lava, sel veya lava yerlerinde tercih ederim. Dayanıklı bir de. Ama sel inşallah olmaz hayatımızda. Ya bir ya arkadaşlar birazcık bekler misiniz? Üstüme basıyorsunuz. Ya çekilir misin kardeşim ya? Kız çekil çekil. Ya çekilsene. Oğlum bu ne halimiz ne ya? Kız düşeceksin düşeceksin de. Of. Ben hayaletli arkadaşım galiba. Kız az önce havada uçuyor. Aa bak tam çok iyi şey buldum arkadaşlar bakın. Şunların üstünde durabiliriz. Bunlar yanmıyor çünkü. İsminizi de bu videonun yorumuna altına yazabilirsiniz. Arkadaşlar diğer hafta sonu babamla Fortnite oynadım geliyor bu arada. Hatta bağlanıp oynayacağız. Yani bağlanıp oynayacağız. Ben şunları bir kabul etmeyeyim. Bunlar yabancı. Siz isminizi bu altı yorum yazarsınız kabul ederim. Ya bir bırak beni ya. Et, etmiyorum kabul etmiyorum. Neyse şimdi konumuz değil. Hadi bakalım başlayalım. Ya bu ne böyle ya? Çıkar mısın artık buradan? Ya bu ne? Bir de parkur mu eksikti ya? Bu kadar lavın arkasından bir de parkur geliyor. Of çok iyi çok iyi. Yani en iyi şey. Ya çekilir misin bir kardeş ya? Bu adamlar niye hep beni şey yapıyor? Ya var ya seni banlayacağım oğlum. Banlayacağım, bloklayacağım bir de. Öf ya. Aferin oyundan çıktım ya. <laughs> Oyundan çıktım, oyundan çıktım. Böyle bir şey olabilir mi? Oyundan çıktım. Böyle bir şey olamaz ha. Oyundan çıktım report edecektim. Geliyorum abi. Yemek isteyen. Sakin ol. Elimizde böyle bir şey var. Ve bak stres çarkı. Bu ne ya? Abi bana ne? Allah Allah. Ben her şeyi alabilirim ama gördüğünüz gibi. Koşun koşun bunları alalım. Koşun koşun lavdan korunalım. Koşun. Yanımda hamburgerimizi de unutmuyoruz. Koşun. Gom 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 gom. Bastırın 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 bas bas bas. Arkadaşlar bu bir bitmedi ha.
Arkadaşlar hadi artık yoruldum. <gasps> Yoruldum. Aa, altımız cayır cayır yanıyor. Altımız cayır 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 böyle. Cici böyle. Ve boy. Havada kaldım ben. Fortnite'e böyle iniş yapıyorduk. Hazır mısınız? Fortnite'e iniş yapıyorduk. Admin comments ne ya? Du du du. yedi yüz Robux mu? Hayal bir kere ben. Hayal görüyorum galiba. Çünkü o yedi yüz bir şey yedi yüz Robux olması imkansız canım benim. İmkansız yani. İyi. Arkadaşlar herkes bassın bassın böyle, hadi bakın. Ya çık ha. Nereye geçeceğiz? Oyun kastı oyun, şu lavın şeylerine bak. Arkadaşlar babam tekne aldı. Orada ne yapacağım söyleyeyim mi? Orada challenge yapacağız, evet. En, te en son tekneden düşer kazanır. Evet. Evet. Ama en iyi şeyle ben oldum ki ben kazandım. Anne, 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 anne. Gittik. Ben küfür etmek istemiyorum aslında, küfür edenler nereye gittiğini biliyorum. Ama ben küfür etmeyeceğim, merak etmeyin. Videonun sonuna kadar etmiyorum. Yani yıllarca mı etmeyeceğim bilmiyorum ama etmiyorum yani. Herkes öldü ya. Ne güzel iyi gidiyorduk. Sonra geberdik. Ne? Elması ben alacağım. Elmas hayır. Elmas hayır, ben almam lazım. Elması ben almam lazım ama ya. Git. Ya bir gider misin kardeşim? Arkadaşlar ben buradan gidiyorum. Şöyle. Ay bak. Hadi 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 hadi. Kaldık kaldık onun üstüne. Kaldık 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 kaldık. Oho! Bak buldum arkadaşlar. Bunu yapabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz abicim. Bunu yapabilirsiniz. Allah yapmayın yapmayın. Hayatta bir daha yapmayın. Hatta bir daha yapmayın. Ama dengeli durmayı be becerirseniz yapabilirsiniz. Nasıl mı? Bakın böyle. Bakın böyle. Bakın. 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 Böyle bir dengeyi durmayı becerirseniz arkadaşlar tavsiye ederim.
Ah tamam. Bak nasıl böyle abiniz taktik bulacak şimdi. Heh. Önümden çekilir misin lütfen ya? Hayır almayacağım. Önümden çekil. Video izleyenlerin siniri bozuluyor. Ha, video sonuna kadar böyleyiz ya. Arkadaşlar artık ekranı göremiyoruz. Daha iyi. Ekranımı göreceksiniz birazdan. Reset çekeceğim. Elması aldım ya. Çok iyi elması aldım. Ya istemiyorum bunu, ekranından gider misin lütfen? Bak kardeşim şimdi ben böyle oynarsam ne yapacağım? Ya git. Gider misin? Vallahi senin bozulmaya başlıyor. Neyse. Ne yapacağız arkadaşlar? Sonra reset. Reset beni kurtaracak. Evet. Ha. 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 Çok iğrenç, yemeyin bunu. Ama ben neden ağzına sokuyorum bilmiyorum. Osmanlı tokadını yedik. Aha yememişiz. Ye, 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 yeseydik keşke bir yüz yanından sıyırırdı. Oh! Ben birazcık acı, acıktım galiba. Bir tost yiyecektim. Neyse videonun arasında yemek yemek yok. Yok yok yok. Yok. Hadi arkadaşlar. Şimdi bugün Tuna abiniz size oyun öğretiyor. Şimdi burada bir Floor is Lava var ya işte. O Floor is Lava. Bundan kaçacaksınız yoksa ölüyorsunuz, anladınız mı? Hiç. Evet. Aferin benim kuzularıma. Aferin. Tam bana çek. Öğretmen olmaya yolunda <laughs> ilerliyorum. Çık şuradan, al şu elini. Kaç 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 kaç. Bak en yüksek en iyisidir abicim. En yüksek. Ya ben. Oğlum burası otobüs mü ya? Otobüs galiba. Bu oyunu otobüs sandınız sananlar var galiba. Next round'umuz oluyor bakalım. Son maç sonra videoyu bitirelim.
Bu arada arkadaşlar kırk abone olmamıza çok az kaldı. Abi! Bir ne yapsın bakar mısın? Şanslı blok, şanslı blok, şans. Neyse. Evet, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Sonraki videoda hoşçakalın, bay bay. Ama arkadaşlar bu videoda bir şey söyleyeceğim. Beni dışladığınız ekibime söylüyorum. Beni dışladığınız için gerçekten çok üzgünüm ama yine de benim en sevdiğim kankamlarsınız. Bu da size bir mesaj olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu da satacağım. Şaka yapıyorum, bunu satmam da. Baksana iPhone yedi var. Kamerası çıkık ama. Helal olsun şansın. Neyse videomuzu bitirelim. Hadi bay bay. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.